Son kez merhaba gençler. Bugünün son videosu. Çözelim on altıncı soru. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bir boşluk doldurma sorusu. Boşluk parçanın başında olduğu için nispeten daha zor. Okuyalım. Eğer bu noktada karamsarlığa kapılıp kronolojik yaşımızdan daha yaşlı hissetmeye başlarsak zihinsel yeteneklerimiz açısından yaşlanmaya bağlı sorunlara daha yatkın hale geliriz. Evet, buraya kadar dursun bakalım. Bize bir yaşlılıktan bahsetmiş fakat yani kronolojik yaşımızdan daha yaşlı hissetmeye başlarsak ortaya çıkacak olumsuzluklardan bahsetmiş. Devam edelim. Bu nedenle hissedilen yaş konusunda makul kalmakta fayda vardır. Her şeye rağmen toplumda bu tür bir algının bulunması bazı açılardan yararlı görünmektedir. Çünkü uzmanlara göre teknolojik gelişmeleri takip etmek, bulmaca çözmek, hobi edinmek, bireyin kendini genç hissetmesini sağlayan etkinlikler, bilişsel yaşlanmanın etkilerini azaltabilir ve erken bunama gibi rahatsızlıkların önlenmesine katkı sağlayabilir. Nelermiş bunlar? Bulmaca çözmek, hobi edinmek ya da teknolojik gelişmeyi takip etmek. Fakat bu bir ana düşünce sorusu değil. Parçanın başına hangi cümle gelmeli? Bana bunu soruyor. O zaman parçanın başına odaklanacağım. Bağlayıcı sözleri bulmaya çalışacağım. Eğer bu noktada bir noktadan bahsetmiş, karamsarlığa kapılıp kronolojik yaşımızdan daha yaşlı hissetmeye başlarsak zihinsel yeteneklerimiz açısından yaşlanmaya bağlı sorunlara daha yatkın hale geliriz demiş. Yani burada bir yaşlılık vurgusu var. Önceki cümlelerde bu olması gerekiyor. Yaşlılık vurgusu. Şimdi seçeneklere bakalım. Yaşam koşulları insanların yaşlanma sürelerini değiştirebiliyor. İnsanların yaşlanma sürelerinden sonrasında hiç bahsetmemiş, geçiyorum. B seçeneği sürekli yeni beceriler edinmek genç kalma arzusundan kaynaklanır. Evet, metnin sonunda bize yeni beceriler edinmek gibi bir çağrışım yapan sözler kullanılmış. Fakat bunu genç kalma arzusuna bağlamamıştır. O halde geçiyorum. Kaldı ki parçanın sonunda bu cümleler. Oysa ki bana parçanın başına gelecek cümleyi sormuş. Devam edelim. C seçeneği insanın kendisine dair olumsuz algısı ruh sağlığı üzerinde etkilidir. İnsanın kendisine dair bir olumsuz algısından da bahsetmemiş. Kaldı ki ruh sağlığından da bahsetmemiş. Geçiyorum. D seçeneği birey eylemlerinde yaşının gerektirdiği olgunluğu taşımakla sorumludur. Devamında böyle bir olgunluktan bahsetmemiş. Geçiyorum. E seçeneği eninde sonunda hepimiz yaşlanmanın can sıkıcı etkilerini deneyimleriz. Evet, yaşlandıkça bunun etkilerini deneyimleriz. Fakat eğer bu noktada karamsarlığa kapılıp kronolojik yaşımızdan daha yaşlı hissetmeye başlarsak diye devam etmiş. O halde E seçeneği boşluğa gelebilecek bir cümledir diyebilirim. on yedinci soruya devam edelim gençler. Bu parçadan şemalarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Psikolojide kullanılan bir kavram şema. Fakat soruya geçmeden ben size şema ile ilgili birkaç şeyi anlatacağım. Daha önceki fasiküllerde de bu kavram geçmediği halde bahsetmiştim. Fakat ne kadar çok şey öğrenirsek yeni bilgilerin öğrenilmesi o kadar kolaylaşır. Şema evet psikolojide geçiyor fakat karşımıza çıkabilir. Şema dediğimiz şey aslında şöyle zihnimizde somutlaştırırsak bir öğrenme alanı ya da bir öğrenme kalıbı diyebiliriz. Mesela örnek verelim. Bir çocuk annesini emiyor.
Fakat daha sonra, ki bu zihninde bir şema oluşturmuştur. Daha sonra emzik gördüğünde o emziği de o şemanın içine koyar. Çünkü benzerlik gösterir. Daha sonra biberon gördüğünde o biberon da onun içine koyar. Yani şema dediğimiz şey bir öğrenme alanıdır. Farklı bir örnek verelim. Mesela çocuk hayatında ilk defa kulakları olan, ağzı burnu olan, dört ayak üzerinde yürüyen, kuyruğu olan ve tüylü olan bir hayvan görür. Buna kedi der ve kediye ait bir şema oluşturur. Bu kedi miyav diye bir ses çıkarır, tüylüdür, kuyruğu vardır, dört ayak üzerinde yürür. Hepsi bu şemanın içerisinde. Fakat daha sonra bu çocuk ona benzeyen bir hayvan daha görür. Köpek. Onun da kulakları var, ağzı, burnu, dört ayak üzerinde, tüylü ve kuyruğu var. Bu köpeği de bu şemanın içine yerleştirir. Hatta aynı şema içerisine yerleştirmesine özümseme denir. Biraz psikolojiye girdim, kusura bakmayın. Fakat çocuk zaman içerisinde aslında köpeğin kediden farklı olduğunu anlamaya başlar. Sonra köpekle ilgili ayrı bir şema oluşturur. Ayrı bir öğrenme alanı. Bunun da adı uyumsama olacaktır. Yani işin özeti, şemalar öğrendiğimiz her şey. Yeni öğrenme alanları. Şimdi soruyu okuyalım. Jean Piaget'e göre şemalar bireyin çevresindeki nesne, olay ve durumları anlamlandırmak için geliştirdiği bilişsel yapılardır. Evet, burada kediyi zaten yuvarlak içerisine almıştık. Şema en temel zihinsel yapı ve yeni bilginin yerleştirileceği bir çerçevedir. En temel zihinsel yapı ve yeni bilginin yerleştirileceği bir çerçevedir. Ayrıca şemalar organize olmuş, örgütlenmiş düşünce kalıpları ve bireyin öğrenme aracıdır. Dahası onlar bireyin karşılaştığı problemleri çözme, onlarla baş etme yolları olarak da düşünülebilir. Şemalar olgunlaşma ve deneyim kazanma sonucunda sürekli olarak değişir ve yeniden organize edilir. Sürekli değişir ve yeniden organize edilir. Şemalar yaşa bağlı olarak da değişime uğrar. Yaş bunları etkiler. bir yaşındaki çocuğun şemaları dört yaşındaki çocuğun şemalarından farklılık gösterir. Şemayı somut olarak anlamanın en iyi yolu kişiye uyarıcı sunmak ve uyarıcıya karşı nasıl davranacağına bakmaktır. Dışarıdan alınan bilgi bireyin daha önce öğrendiği bilgilerle çelişmiyor ve zihinde belli bir şemaya yerleşiyorsa bilgi mevcut şemalara kaydedilir. Tıpkı köpeğin kedi şemasına kaydedildiği gibi. Dışarıdan alınan bilgi zihindeki yapılara uymuyor ve belli bir şema içine yerleşmiyorsa birey zihninde yeni şemalar oluşturur. Köpek bir süre sonra yeni bir şema oluşturmuştur. Evet, biz yaklaşık olarak bir on on beş dakika önce Barış Hoca ile konuştuk. Barış Hoca yani doktor biyoloji namı diğer. Bana YouTube'da yapmam gerekenleri ya da bazı önerilerde, tavsiyelerde bulundu. Ben de ona şu cümleyi kurdum. Dedim ki hocam, YouTube benim için aslında yeni bir şema. Yani ben bu şemayı ilk defa oluşturuyorum. Tam olarak bu soruya örnek olarak verilebilir. Şimdi seçeneklere bakalım. A seçeneği planlı zihinsel süreçler sonucunda oluştu. Evet, metne baktığımızda organize olmuş, örgütlenmiş düşünce kalıpları derken planlı zihinsel süreçler sonunda oluştuğu yargısına ulaşabiliriz.
B seçeneği insanın yaşadığı çevreyi kavramasını sağladığı. Yine metne baktığımızda parçanın başında bireyin çevresindeki nesne, olay ve durumları anlamlandırmak için geliştirdiği. Evet, burada çevreden bahsetmiş. O halde B seçeneği çıkarılabilir. C seçeneği sayısının yüksek zeka göstergesi olduğu, şemaların sayısıyla zekanın bilgisi yoktur. Şema daha çok yaşam, deneyim, görme, okuma bunlarla ilgilidir. Çünkü okuduğunuz, öğrendiğiniz, gördüğünüz her şey size yeni şemalar oluşturur. O halde C seçeneği parçada geçmemektedir. D seçeneği kişinin yaş ve bilgi birikimine bağlı olarak farklılaştığı. Evet, metne baktığımızda zaten altını çizmiştik. Yaşa bağlı olarak değişime uğrar demişiz. O halde D seçeneği çıkarılabilir. E seçeneği dinamik ve değişken bir yapısının olduğu. Yine metinde yaşa bağlı olarak değişmesinden bahsetmiş. Yani aslında yaş ilerledikçe, okudukça, öğrendikçe bunun değişmesinden. O halde E seçeneği de çıkarılabilir diyebiliriz. C seçeneği bu metinde şemalarla ilgili ulaşılamayacak bir seçenek. Cevap C seçeneğidir. on sekizinci soruya devam edelim. Bu parçaya göre yukarıdaki kişilerden hangilerinin yeni bir bilişsel şema oluşturması beklenebilir? Yeni bir bilişsel şema, yani yeni bir bilgi alanı. Şimdi parçayı okuyorum. Jean Piaget'e göre şemalar bireyin çevresindeki nesne, olay ve durumları anlamlandırmak için geliştirdiği bilişsel yapılardır. Şema en temel zihinsel yapı ve yeni bilginin yerleştirileceği bir çerçevedir. Bir önceki soruyu çözerken bunu biraz anlatmaya çalıştım. Devam edelim. Ayrıca şemalar organize olmuş, örgütlenmiş düşünce kalıpları ve bireyin öğrenme aracıdır. Dahası onlar bireyin karşılaştığı problemleri çözme, onlarla baş etme yolları olarak da düşünülebilir. Problemleri çözme yolları. Şemalar olgunlaşma ve deneyim kazanma sonucunda sürekli olarak değişir. Şemalar olgunlaşmaya ve deneyime bağlı olarak değişir. Yeniden organize edilirler. Şemalar yaşa bağlı olarak da değişime uğrar. Yaş da şemaları etkiler. bir yaşındaki çocuğun şemaları dört yaşındaki çocuğun şemalarından farklılık gösterir. Şemayı somut olarak anlamanın en iyi yolu kişiye uyarıcı sunmak ve uyarıcıya karşı nasıl davranacağına bakmaktır. Dışarıdan alınan bilgi bireyin daha önce öğrendiği bilgilerle çelişmiyor ve zihninde belli bir şemaya yerleşiyorsa bilgi mevcut şemalara kaydedilir. Dışarıdan alınan bilgi zihindeki yapılara uymuyor ve belli bir şema içine yerleşmiyorsa birey zihninde yeni şemalar oluşturur. Şema bir öğrenme alanı. Mesela daha önce hiç ateşle karşılaşmamış biri ateşe elini uzatabilir. Fakat elini uzattıktan sonra elinin acısıyla kafasında ateşle ilgili aslında bir şema oluşturur. Bir öğrenme alanı oluşturur. Bize anlatmak istediği şey bu. Şimdi öncülde verilen cümleleri okuyalım. Birinci cümle, zebranın at ve eşek gibi hayvanlara benzediğini düşünen ve Afrika'daki gezisi sırasında bu bilgisini doğrulayan bir gezgin. Evet, bu metinde bir şemadan bahsetmiş fakat yeni bir şemadan bahsetmemiş. Mevcut şemanın içine zebrayı yerleştirmiştir. O halde bu değildir. Geçiyorum. iki. Portakal ve mandalina gibi meyvelerin güney illerinde yetiştiğini bilen ve bir kuzey ili olan Iğdır'da portakal ağaçlarıyla karşılaşınca bu durumu yadırgayan bir üniversite öğrencisi, çünkü bu artık yeni bir şemadır. Yani Iğdır'da yetişmesi onun için artık yeni bir bilgidir. O halde ikinci öncülde verilen cümle söylenebilir. Üçe bakalım. Yuvarlak nesneleri yuvarlayarak oynamaya alışan ve karşılaştığı kare ve dikdörtgen nesnelerin yuvarlanmadığını görünce annesini çağıran bir çocuk. Çünkü çocuk burada yeni bir bilgiyle karşılaşmış. Yani zihninde bununla ilgili henüz bir şema yok. Yeni bir şema oluşturmuştur. O halde üç de söylenebilir. Yani ikinci cümlede ve üçüncü cümlede yeni bir bilişsel şemanın oluştuğu söylenebilir. Cevabımız D seçeneğidir. on dokuzuncu soruyla devam edelim. Bu parçada söz edilen yönetmen ve filmiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi bakalım. Bu filmin senaryosu yönetmene aitti. O, öykünün geçtiği köyü biliyordu ve filmin ana konusunu da köydeki hayatın ritmi oluşturuyordu. Öykünün geçtiği köyü biliyormuş, filmin ana konusunda köydeki hayat oluşturuyormuş. Yönetmenin isteği üzerine roller için klasik bir karakter çalışması yapılmadı. Çünkü karakter çalışmalarıyla oyuncuların kafasında önceden belirlenmiş kalıplar ortaya çıkacak ve yönetmenin bunları yıkması zor olacaktı. Yönetmen oyunculardan yalnızca rollerini ezberlemelerini istedi. Çekimler bittiğinde bunun çok doğru bir karar olduğunu hepimiz gördük. Evet, klasik bir karakter çalışması yapmamıştır. Öne çıkan yön burası. Devamında ise bunun olumlu yönlerinden bahsetmiş. Şimdi seçeneklere bakalım. A seçeneği senaryosunda çocukluğunu geçirdiği köyü merkeze aldı. Evet, parçada bir yerde köy ifadesi geçiyor. Köydeki hayatın ritmi. Fakat senaryosunda çocukluğunu geçirdiği köyden bahsetmemiş. O öykünün geçtiği köyü biliyordu. Evet, burayı tanıyormuş. Fakat çocukluğunun geçmesinden bahsetmemiş. Devamında filmin ana konusunu da köydeki hayatın ritmi oluşturuyordu. Yani senaryosunda çocukluğunu geçirdiği köy merkeze alınmamıştır. Geçiyorum B seçeneği. Çekimler sırasında öncekilere göre daha az sorun yaşadığı, çekimlerde sorun yaşamasından bahsetmemiştir. Geçiyorum. C seçeneği roller dağıtılırken belirli bir ölçüt gözetilmediği, bir ölçütten ya da rollerin dağıtılmasından bahsetmemiş. Parçada bir yerde rol ifadesi geçiyor. Evet, yalnızca rollerini ezberlemelerini istedi. Fakat rolleri dağıtmaktan bahsetmemiştir. Geçiyorum. Karakter oluşturma sürecinde farklı bir yol izlemiş. Evet, karakter oluşturma sürecinde ne demiş? Klasik bir karakter çalışması yapılmadı. Yani farklı bir yol izledi. D seçeneği söylenebilir. E seçeneği farklı çekim teknikleri kullanarak beğeni topladığı. Çekimlerden bahsetmiş, çekimler bittiğinden, fakat farklı çekim tekniği kullanmasından bahsetmemiştir. O halde E seçeneği de söylenemez. Cevap D seçeneği olacaktır.
yirminci hem bu videonun hem de bugünün son sorusu gençler. Çözelim. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen sosyal medya yorgunluğunun kişi üzerindeki etkilerinden biri değildir? Şimdi bakalım. Sosyal medya yorgunluğu, altını çizdim. Bireylerin sürekli çevrim içi kalma ve güncel kalma baskısı nedeniyle yaşadıkları zihinsel ve duygusal tükenmişlik hali olarak tanımlanmaktadır. Evet, sürekli çevrim içi kalma baskısı. Devam edelim. Bu yorgunluk son yıllarda özellikle genç kullanıcılar arasında yaygınlaşmıştır. Özellikle genç kullanıcılar. Gerçekleştirilen bir araştırmada sosyal medya yorgunluğu yaşayan bireylerin paylaşımlarında onay alma kaygısı güttükleri, sosyal ortamlarda bulunmalarına rağmen kendilerini yalnız hissettikleri, gündelik işlerine yeterince odaklanamadıkları, ekran süresi arttıkça biyolojik uyku döngüsünü aksattıkları ve ilişkilerinde yüz yüze iletişim kurmakta zorlandıkları belirlenmiştir. Evet, sosyal medya yorgunluğunun olumsuz sonuçlarından bahsetmiş. Neymiş onlar? Onay alma kaygısı güder, kendilerini yalnız hissederler, odaklanamazlar, biyolojik uyku döngüsü aksar, yüz yüze iletişim kurmakta zorlanır. Evet, devam edelim. Araştırmanın dikkat çeken bir diğer bulgusu ise bireylerin dijital ortamda sıkça iletişim kurmalarına rağmen kendilerini ifade etme becerilerinin zayıfladığı yönündedir. Şimdi seçenekleri okuyorum. Dikkatin dağılmasına yol açması. Evet, az önce altını çizdik ve okuduk. Odaklanamadıkları demiş. Yani dikkatin dağılmasına yol açmıştır diyebiliriz. B seçeneği uyku düzenini olumsuz etkilemesi, biyolojik uyku döngüsünü aksattıkları. B seçeneği söylenebilir. C seçeneği kendini anlatabilme yetisi zayıflamıştır. Son bölümde kendilerini ifade etme becerilerinin zayıfladığı denmiş. O halde C seçeneğine de ulaşılabilir, yani söylenebilir. D seçeneği toplumsal kabul görme endişesini artırması, onay alma kaygısı güttükleri, yani toplumsal kabul görme endişesi D seçeneğine ulaşılabilir. E seçeneği yakın çevreyle olan iletişimi engellemesi. Metnin hiçbir yerinde yakın çevreden ya da iletişimin engellenmesinden bahsetmemiştir. Evet, iletişim değil de kendilerini ifade etme becerisi zayıflamış olabilir. Fakat yakın çevreyle olan iletişimin engellenmesi parçada geçmiyor. Cevap E seçeneğidir. Çünkü sosyal medya yorgunluğunun kişi üzerindeki etkilerinden biri değildir. Böylece yirminci günde bitirmiş olduk gençler. Yarın son günümüz. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.